Evet arkadaşlar, 37. gün. 12 Aralık senden ne yapmanı istiyor? 90 günlük oyun planındayız. Bugünkü temamız her lider yani zor günlerde kendisini test edebilme imkanı bulur. Bu arada serinin önceki videolarını eğer izlemediyseniz videonun açıklamalar kısmında 90 gün eylem planı var, oynatma listesi var. Oraya gidip oradan serinin tamamını oradan görebilirsiniz veya eğer istiyorsanız baştan da başlayabilirsiniz tabii ki. Evet, bugün 12 Aralık. E, 90 günlük oyununun 37. günü bugün ve bugün sana bu yolculuğun yine en önemli gerçeklerinden bir tanesini söyleme günü. Bu iş iyi günlerde değil, aslında zor günlerde kazanılır. İyi günlerde herkes çalışır, her şey çok güzeldir. İyi günlerde herkes konuşur, sunum yapar, cirolar, efendim kariyerler vesaire. İyi günlerde herkes motive durumdadır. Ama zor günlerde soru işareti orada tabii ki. İşte liderliğin başladığı yer esas o zaman. Bu bir liderlik testi. Nedir bu? Zor gün. Zor gün liderlik testi. Zor gün geldiğinde moraller düşükken önemli olan bu işi yapabilmek. Önemli olan enerji düşükken bu işi yapabilmek. Önemli olan sayılar düştüğünde bu işi yapabilmek. Negatif momentum olduğunda bu işi yapabilmek. Bahanelerin arttığı dönemlerde önemli olan bu işi yapabilmek. Ritmin bozulduğu, temponun düştüğü zor günlerde önemli olan bu işi yapabilmek. Ya da ortalık bir ego savaşı falan devam ederken bu işi yapabilmek. Sabırlar azaldığında önemli olan bu işi yapabilmek. Zor günler seni iki yoldan birisine sokar mutlaka. Yani önünde bir yol ayrımıdır. O yol ayrımı olur o sırada. Bir, bırakayım dersin. İki, devam ediyorum dersin. Genellikle bırakayım diyenler ve devam ediyorum diyenler. Benim için bu yol ayrımı ilk kez şeyde karşıma çıkmıştı. 97 senesi veya 98 olması lazım. Herkese anlatıyorum, sunum yapıyorum fakat hiç kimse başlamıyor. O zamanlar öğrenciyim İzmir'de. E, sponsorumu aradım. Ablamın bir arkadaşıydı. O da bir ablamızdı. Ondan sonra dedim abla olmuyor bu iş. Bayağı bir şey yaptım. Ne derler ona? Bir serzenişlerde bulundum falan filan. Abla da şey dedi bana yani sponsorum dedi ablacığım iki şey yapabilirsin. Bırakabilirsin ya da devam edebilirsin dedi yani. İki tane seçenek <laughs> vardı. Tamam abla bir düşüneyim dedim. Sonra oturdum düşündüm. Bırakmak açıkçası bana kolay geldi. Kolay yol geldi. Sırf ne olacağını merak ettiğimden dolayı devam kararı aldım. Dedim bakalım bu yolculuk beni nereye götürecek.
Şimdi zor günlerde, yani daha doğrusu bir de şunu söyleyeyim, yine bir şeyde karşıma çıkmıştı. Şu Beach Money kitabının yazarı, ismi aklıma gelmedi şimdi. Neyse. E, ismi bilenler varsa Beach Money. Beach, sahil demek, sahil işte deniz kenarı sahil. Beach. Yani Türkçe çevirmeye de gerek yok zaten. Beach Club falan filan var ya. Beach Money diye bir kitabı var. Unuttum ya. Dilimin ucunda ismi de. E, e, orada şey diyor. Kötü günler yaşıyorsan kötü günlerde diyor bırakma kararı almak mantıklı bir karar değildir diyor. Yani daha doğrusu sağlıklı bir karar değildir diyor. Yani işler kötü gidiyorken bırakma kararı almak sağlıklı değildir diyor. İyi bir tercih değildir diyor. Yani şunu demek istiyor. Eğer yiyorsa iyi, işleri iyi giderken bırak bakayım. Yani ya, düşünün bunun üzerinde, bence önemli bir yaklaşım. Zor günlerde pes edenler hiçbir zaman A sınıf bir lider olamaz. Yani bu işin temel yasalarından bir tanesi bu. Yani zor günler seni kötü yapmak için çıkmıyor karşına. Yani seni büyütmek için çıkıyor. Bunu böyle yorumlamak lazım. Ben tabii bunu kalkıp böyle felsefi bir şekilde böyle yorumlamamıştım o yıllarda ama çok kolayıma gitti. Dedim ki bıraktım. Tamam sorun olacak. Şey gibi bu. Hani işte yatırım yapıyorsundur. İşte yatırım yaptığın paranın hangi işte ürüne yatırım yaptıysan diyelim ki değeri arttı. Ondan sonra işte satıp çıkmak istiyorsun. Sonra kendine şunu sorman lazım. O para nereye gidecek daha sonra? Eğer o paranın gideceği daha iyi bir seçenek yoksa eğer, abi o zaman niye satayım ki dersin yani. Aynı onun gibi benim çok kolayıma gitti. Abi dedim tamam bıraktım. Tamam bırakalım. Bırakmak kolay. Çok kolay. Peki sonra? Sonra ne olacak yani? Tamam bıraktım. Ne olacak yani sonra? O yüzden onu düşündüm. Yani hani her şey çok güzel olacak bilmem ne falan düşündüğümden değil. Bırakmak çok kolayıma gittiği için bırakamadım arkadaşlar bu işi. O yıllardan bahsediyorum. Yani <clears throat> bu 90 günlük yolculukta da her gün böyle güneşli havalar görmeyeceksiniz. Her gün süt liman denizler görmeyeceksiniz. E, yani bu 90 günlük oyun planına kader, talih, ne dersen de adına, evren, efendim, senin karşına o zor günleri adeta böyle bilerek konuyor o zor günler. Tıpkı şey gibi e, yani hani askerlik eğitiminde zor işte komando eğitimleri falan böyledir. Ya şeydir, ağır eğitimlerdir ya. Neden? Neden ağır eğitimlerdir? Çünkü yarın öbür gün işte esas görev yerine gittiğinde bir sıkıntı yaşamasın diye. O kadar ağır eğitimlerden geçiyor. Yoksa hiç kimsenin kişisel şeyi için, zevki için falan olmuyor onlar. O ağır eğitimler evet orada Dirseklerin kanıyor, dizlerin kanıyor, bir şeyler oluyor vesaire, bunların hepsi ama seni hayatta tutabilmek için, güçlü kalabilmen için önemli. Zor günler senin karakterini test ediyor. Zor günler odak seviyeni ölçüyor. Zor günler <clears throat> hedefe sadakatini gösteriyor. Zor günler senin ritmini, hangi tempodasın bunu sınıyor. Zor günler disiplinini şey yapıyor, ortaya koyuyor, kanıtlıyor. Zor günler liderlik kapasiteni büyütüyor. Yani bugün kendine şu soruyu sorabilirsin. Ben zor gün yaşıyor olabilirim. Peki duruyor muyum yoksa yola devam mı ediyorum? İşte esas sınav bu. Yani bu sınavdan bu sınavı nasıl vereceğin önemli. Zor bir günle karşılaştığında nasıl vereceğin önemli. Gerçek liderlerde doğal olarak tabii zor günlerde ortaya çıkar. Zor günlerde belli olur. Bırakıp gitmek çok kolaydır zor günlerde. Çünkü bırakmak için çok güçlü bahanen vardır. Abi işler sıkıntılı, ürünle ilgili stok sorunu var, bilmem ne var, yeter artık bilmem ne ve bırak git. Çok kolaydır ve çok da mantıklı görünür. Yani neden? Yani şey, çok güçlü sebeplerin vardır bırakmak için. Yani normal insanlar zorluğu gördüğünde durur ve veya bırakır. Liderler, lider hüviyetindeki insanlar zorluğu görünce ortaya daha da güçlü bir tepki, karşı tepki koyar. Sunum sayısını arttırır, davet sayısını arttırır, görüşme sayısını arttırır. Çünkü lider bilir ki zor gün aynı zamanda bir sıçrama günüdür. Yani e, bugün yavaşlamayan her girişimci, hani o dediğimiz 91. gün, 90 gün oyun planı bitti oyun. Efendim 91. gün geldiğinde işte şükreden, teşekkür eden kişi olur. İyi ki durmamışım, iyi ki devam etmişim. Bu bir sınav. Bu bir sınav. 90 günde birçok sınava tabi tutulacaksın. Yani yağmurlu havalarda eğitim, karlı havalarda eğitim, dalgalı denizlerde seyir. Her zaman öyle süt liman denizlerde değil. Çok sıcak altında efendim eğitime devam etmek vesaire gibi. Yani bugünün psikolojik mesajı şu, yani zor günler seni durdurmak için değil, zor günler seni terbiye etmek için, çok daha güçlendirmek için önüne çıkartılıyor. Kim tarafından bilemem. Sistem tarafından, kainat tarafından, yaradan Allah tarafından, artık neyse bu. Böyle böyle düşünmek lazım diye düşünüyorum. Evet, matematik ortalama yasası. Sabit hamleleri yaparsan sabit hamleler sana sabite yakın şeye, ne diyorduk ona? Vasat. İstatistikte var değil mi? Vasat. Nedir vasat? Her 5 sunumdan bir tanesi evet der. Her 5 sunumu gören her 5 kişiden bir tanesi evet der. Ortalama yasası bunu söyler. 5 sunum yaparsın bir kayıt alırsın. 5 sunum yaparsın bir kayıt alırsın. Her zaman böyle mi gider birebir mükemmel? Hayır. 10 sunum yaparsın 0 çekersin. İkinci 10'da belki 5 tane kayıt alırsın.
Daha sonraki 20 sunumda 2 tane kayıt alırsın. Daha sonraki 20-30 sunumda belki de 20 tane kayıt alırsın. Ekibinin de kayıt sayısını düşün. Senin belki ortalaman çok yüksek. 10 sunumda 8 tane kayıt alıyorsun ama ekibin büyüdükçe ekibinde herkes bunu yapamayacaktır. Oranları daha düşük olan insanlar sonuçta vasata yaklaştıracaktır. Sabit hareketi yapmak çok önemli burada. Sabit hareketi koruyabilmek çok önemli. Ve tabii büyük sayılar yasasıyla desteklendiğinde sabite çok çok daha yaklaştığını görürsün. Yani şeyi bu bugün 37. gün, bunu <clears throat> birkaç örnekle nasıl özetleyebilir? Sporcu mantığı mesela. Yani şampiyonlara bak mesela, şampiyonları iyi gözlemle. En iyi antrenmanları çok yorgun oldukları gündür. Yani en iyi işi yorgun oldukları gün çıkartırlar. Çünkü o gün onlar için gelişim günüdür yani. Ya da gemi ya da yol şey senin ne diyelim ona seyir becerilerin fırtınalı havalarda test edilir yani. Dalgalar yokken, dalga yokken süt liman denizlerde vesaire kaptan olabilirsin ama kaptanlık sadece o süt liman denizlerde gemi şey yapmaya efendim sürüşü yapmaya <laughs> e, e, şey değil. Yani eninde sonunda dalgalı denizlere maruz kalacaksın. Ve senin kaptanlığının test edileceği yerler o tür havalar işte. Yani fırtınalar da olacak o yolculukta. O zaman senin kaptanlığın esas test edilecek. Doğrudan satış işimizde yani motive olduğunda, moraller yüksekken falan çalışmak çok kolaydır. Eller havaya moda. Oh, herkes çok güzel çalışıyor. Kayıtlar geliyor, satışlar geliyor falan. <laughs> Zor günde çalışmaktır önemli olan esas. Seni hani A sınıfı lider kategorisine sokacak şeydir, fırsattır. Zor günler. Bugün senin için nasıl bir gün? İyi bir gün mü? Zor bir gün mü? Eğer iyi bir günse tamam, problem yok, devam. Ama zor bir günse bil ki bir sınavdan geçiyorsun şu anda. Evet, 37. gündeyiz. 12 Aralık günlük operasyonumuz bir hayal kurmak. Zor günlerde hayal kurmak çok çok daha fazla işe yarayacaktır. Bundan emin olabilirsin. İki, 3 tane yeni, minimum 3 yeni tanışma. Zor bir gün geçiriyor olmana rağmen yeni 3 kişiyle tanışabiliyor musun? Tanışabiliyor musun? Karakter göstergesidir. Yavaş yavaş karakterin oturmaya başlıyor. Yavaş yavaş bu ticareti inşa ederken. Ve iki tane sesli davet mesajı. Zor günlerde davet gönderiyor musun yine de? Seni işte kaliteni, şeyini ortaya çıkartacak olan şeydir. Liderlik sınavıdır bu da. Ve ne olursa olsun o bir sunumu yapıyor musun? Belki bugün kendin için değil. Belki karşındaki insanı düşünürsün. E, Önemli olan işte şey motivasyonun yüksek olduğu günlerde değil. İşte zor bir günde de sunum yapıyor musun? Bu operasyonu devam ettiriyor musun? Yani tanışma, efendim davet ve sunumu yapıyor musun? İşte kapanış hamlelerini efendim. Yani üç tane seçenek sunuyor musun insanlara? Bir, ilgilenmiyorum. İki, ürün kullanırım. Üç, işi de yaparız. Seçeneklerini sunabiliyor musun? Önemli olan iyi zamanlarda değil. Önemli olan zor zamanlarda da bu hareketi yapabilmek. Seni liderleştirecek olan yer burası. Liderlerine bak, çalıştığın şirketinde liderleşmiş olan insanlara bak. Birçok insan onların hiçbir zorlukla karşılaşmadığını düşünür. Dünyanın en büyük yanılgılarından bir tanesidir. Tam tersi. En büyük zorluklarla karşılaştıklarından dolayı onlar o kariyerlere gelmişlerdir. Açtıklarından dolayı. Şey gibidir yani. Ne diyorlar? Hani elmas deniyor ya, elmas. Elmas kolay mı oluyor? Kimyasal formülü kömüre çok benziyor. Neredeyse birebir diyorlar. Ama elmas dünyanın en sert maddesine dönüşmüş. Yani şey elmas. Nasıl niye? Basıncın altında. Ve takip tabii ki. Hala daha takibini yapabiliyor musun? Ve 3-6-9 formülü. Hala daha zor günün olmasına rağmen hayal kurabiliyor musun? 3-6-9 formülü. Videonun açıklamalar kısmında var. Nikola Tesla'nın 3-6-9 formülü. Bir örnek videoda koydum oraya. Başka videolarda mutlaka izle yani bul izle. Her sabah 3 kez hedefin neyse hedefini yazıyor musun? Öğlen 6 kez yazıyor musun? Akşam gece yatmadan önce 9 kez yazıyor musun? Ve şunu kendine söylüyor musun? O defterine belki de şunu yazman gerekiyor. Zor gün beni büyütür. Zor gün beni büyütür. Zor gün beni büyütür. Ve 91. gün sayfası, şükür sayfası. Evet, zor günler geçirdim. 90 günlük oyun planı zor günlerde ama 91. güne geldik. 90 gün oyun planı bitti ve çok şükür hedefime ulaştım. Hedeflediğim kariyere ulaştım. Hatta hedeflediğimden bile daha fazlasına ulaştım. Hedeflediğim gelire ulaştım. Şey arkadaşlar, genel akışımız bizim unutmayın. Bir, her gün hayal kurmak bir girişimcinin, bir doğrudan satış girişimcisinin günlük ödevidir. Bakın, hayal kurmak, hayal seansı yapabilmek. İki, tanışma her girişimcinin günlük görevidir. Davet günlük görevinizdir. Sunum, kapanış hamlesi, efendim takip, 3-6-9 ritüeli, 91. gün şükür sayfası, şükür duası vesaire bunların hepsi günlük şeyiniz, günlük ödevinizdir. Şeyle ilgili, davetle ilgili her videoda şey yapıyorum, uzun uzun anlatmayacağım. Daveti mutlaka bir defa telefon kullanmayın. Bu benim kendi görüşüm. Siz yine de nasıl istiyorsanız öyle yapın ama telefon kullanmayın. Yüz yüze davet yapmayın. Sesli mesaj.
Aynen buradaki metindeki gibi sesli mesaj. Videonun açıklamalar kısmında var. Google Drive dokümanı olarak var. Oraya koydum. Oradan indirip çıktısını alın. Bakın bugüne bugün hala daha çıktısını alır. Çıktısının üzerinden okuyarak devam ederim. Şeyi davet metnini. Neden? Çünkü artık insanlar telefona, yani aradığında hangi durumda olduğunu bilmiyorsun ve çok namüsait bir durumda olabiliyor insanlar. O sırada söylemiyor sana ama sen orada davet yapmaya çalışıyorsun ve davetin de kalitesini bence düşürür. Ama sesli mesaj bırakırsan uygun ilk müsait zamanda zaten sana dönüş yapacaktır. Evet, zor gün seni durdurmasın. Sloganımız bu. Zor gün seni durdurmamalı, seni yükseltsin, daha da büyütsün, daha da güçlendirsin. Yarın devam edeceğiz. 38. gün ile devam edeceğiz. Bir girişimcinin en önemli özelliği disiplini koruyabilmek. Bu konu üzerine biraz konuşacağız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şeyleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve katıl düğmesiyle katkı sağlamak isterseniz buyurun katkı sağlayabilirsiniz. Şey hayır demem yani. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere diyorum. Sağ olun. Teşekkürler.